Herkese merhaba. Elselif kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir ürün inceliyoruz. The A I Code Editor'ı inceleyeceğiz. Ee, ben ilk defa deneyeceğim. Ee, o yüzden ilk deneyişimi de aslında işte videoyu alarak sizlerle yorumlamak istedim. Ee, sıfırdan bir Laravel projesi kurdum. Orada çok rahat birlikte deneriz diye düşünüyorum. O zaman çok heyecanlıyım. Haydi videoya geçelim. Ee, şimdi ne istiyorum? Çok basit şeyler isteyeceğim bu arada. Şimdi burası editörümüz, yeni editörümüz. Ee, şu an indeksliyor ve o birazdan bitirir. Tamamen zaten Visual Studio Code görünümünde. Zaten bu da aslında Cursor e, Visual Studio Code'un e, kodu kullanıyor. Yani onun işte bir dallanması gibi düşünebilirsiniz bunu. Ee, şimdi bir app'e gidelim. Şurası da biter birazdan. Şimdi yeni bir terminal açalım buradan. Terminalden diyelim ki diyelim ki bir hakkımızda sayfası yapacağız. Şimdi normal bizim model dosyamız geldi. Evet. Şimdi e, aynı Copilot gibi, bu birinci özellik. Aynı Copilot gibi böyle satır satırda öneri veriyor. Ben bunu direkt tab tuşuna basarak e, şey yapabilirim. Öneriyi alabilirim. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Bu bir. İkincisi ki ben çok sevdim. E, Command K'ya basıyorum ve burada direkt bu satırda yapmak istediğim şeyi yazıyorum. Hakkımızda sayfam için mod alanlar ne olabilir? Evet. Mesela bana e, bir sürü şey verdi. Diyelim ki mesela e, meta title bunları istemediğimi söylüyorum. Evet, direkt onları çıkartıp bana iletti. Çok güzel, bunu kabul ettim. Command Enter'lıyorum ve kabul etmiş oluyorum. Bir de şurada mesela aynen bunu kullanacağım. Hata verecek ve direkt bana yukarıda hani bunu import etmelisin diye önerisini veriyor. Yine de tablıyorum ve Evet, artık importlamış da olduk. Model dosyam oluştu. Bunda sıkıntı yok. İstiyorum ki e, migration dosyam da oluşsun. Ama önemli olan bu e, verdiği fillable'ların aynısını burada da veriyor olmalı. Şimdi bu noktada benim imdadıma burada mentionlama özelliği koşmuş. E, burada diyorum ki folder, işte oraya mention'ımı attım. Neydi onun ismi? Hı. Modelindeki e, alanları dosyasında yazmalıyız. Şimdi folder'ı ama user'ı aldı sanki. Ha, yok. Tamam. Aynen böyle. Direkt hani ben model dosyasını e, prompt olarak vermeden o gitti, o dosyayı araştırdı, okudu ve bana ona göre bir kod yazdı. Ve ben bunu sonra kabul et dediğimde bana e, kabul etmiş oluyor. Command Y'ye basarak burayı kabul ettim. Şimdi şunu bir alalım. Bu kadar yazdı. Sonra şimdi bu bir yapabildiği şeyler. Ee, bir de bu da çok güzel. Ben gerçekten bunu çok sevdim. Ee, diyelim ki şimdi şu div'i bir silelim. Sildik. Buraya gidip yenilediğimde alanım artık böyle. Şimdi buraya Command K diyorum ve e, yine modelimi referans vereceğim. Modelimdeki eklediğin alanları e, burada görmek istiyorum. Bunun için bunun için hangi adımları takip etmeliyiz? Gerçi şu an controller dosyası falan da yazması lazım. O yüzden Command K değil, bana yeni bir chat açması lazım burada. Evet, şu an bu olduğum sayfaya referans verdi. Demin yazdığım burada da yazdım. Şimdi bakalım düşünüyor. Düşünsün. İstediğimi yapmadı ya. Ben şey bekliyordum şu an, işte kontrol dosyası oluştur. Ee, Veri tabanındaki verileri bu sayfada görmek istiyorum. Belki ben çok komplike mi yazdım acaba? Evet. Tam şu an istediğimi yaptı. Tamam. Evet, adım adım bana hepsini vermiş oldu. Mesela bir de bir güzel özelliği daha. Şimdi e, şey olsun. Onu da söyleyelim ya da söylemeyelim, onu gerek yok. Ee, burada şimdi P H P yeni bir kontrol oluşturmam için tabi terminalden kod göndermem gerekiyor. Onu mesela diyelim ki burada doğrusunu yazmış olsun. Ben bunu buradan run ettiğimde bakın zaten direkt gözüne çarpmıştır. Buradan direkt oluşturdu ve artık e, controller'ım burada da gelmiş oldu. Şimdi bu kontrol dosyasını oluşturdu. Demin bana bu dosyayla alakalı kodlar da vermişti. Peki bunu yap dediğimde ha, continue dedim. Evet ve hepsi geldi. Command Y diyorum. Burada bir hata var. Mesela bunu da import etmesi mesela iyi olurdu bu noktada. Gerçi öyle bir model yok, o yüzden şey yapamadım. O noktada haklı. Tamam. Başka mesela ne istedi? Ha, View'ini falan verdi. Aynen. Sonra bir de e, Blade dosyası için H T M L kodu yazdı. Şimdi buraya ne oldu ya? Tamam. Diyelim ki şöyle birazcık inelim. Aynen şuradayız. Ee, burada bir e, tablo görünümü istiyorum. Ya da yok, burası bir hoş geldin sayfası. Bana güzel bir hoş geldin sayfası kodlamanı istiyorum dediğimde bakalım bana ne kodlayacak. Deminki adımlar çok güzeldi. Controller oluşturdu. Direkt terminalimde run dedim, yazdığı kodu e, runladı ve beni hiç uğraştırmadı. Şimdi de hoş geldin sayfamı verdi. Kabul ettim. Döndüm. Evet. Peki diyelim ki e, buraya aldım. Şimdi seçtiğim kodu edit dersem beğenmedim. Beğenmedim. Biraz daha güzel olabilir. Renkleri değiştir. Yazıları değiştir.
Burada satır satır, adım adım ne yaptığını bana gösteriyor. Hangi adımda olduğunu gösteriyor. Kırmızılar benim eski yazdıklarım, yeşiller onun e, yeni yazdıkları. E, bunu Command Enter'larsam kabul etmiş oluyorum. E, ve değişti direkt zaten. Command Y'ye basarsam adım adım tek tek hepsini kabul ediyorum veya Command N'ye basarsam da adım adım reddediyorum. Yine aynı şekilde bunu böyle seçip chat dersem bu sefer e, böyle seçtiğim alan hakkında konuşuyoruz. O da çok güzel olmuş. Yine bu chat kısmında bu G P T'ler arasında işte mini'yi, dört O'yu vesaire seçebiliyorum. O çok güzel. E, fotoğraf atabiliyorum. O da çok güzel. Ama hani benim gerçekten en çok sevdiğim şeylerden biri, demin gösterdim zaten. Bir, o mention olmuş. Yani benim bu sayfaya da işte buraya mention ve da web işte dök-, doküman, ee, hı, işte GitHub'daki belki bir branch var. İşte o branch'la alakalı bir sorun oldu, bir şey oldu. Oraya mentionlayabiliyorum. Ondan sonra buradaki tüm dosyalara mentionlayabiliyorum. Hani bunlar gerçekten çok güzel bir özellik. Benim tek tek, e, yapay zekaya prompt verip zaman kaybetmemi aslında engellemiş. Yani, e, developer'ın aslında verimliliği bence zaman açısından özellikle çok fazla artmış. O yüzden çok sevdim. Bir diğer de en çok sevdiğim şey, e, bu demin size yaptığım, işte şurayı seçip burada edit deyip burayı editlerken benim tek tek bunları görmem. O da hani, e, hem yani o da çok güzel olmuş. E, işte eski kodumu görüyorum, yeni kodu görüyorum. Ne yaptığını böyle tam alt alta olduğu için karşılaştırmalı görebiliyorum. Tam aslında şeye benzemiş. GitHub işte, e, commit atarken aynı zaten şeyi kullanmışlar. E, görüntüyü kullanmışlar. Onu da, e, çok verimli buldum. Yani genel olarak aslında ilk izlenim olarak, e, hızlandıracağını düşünüyorum yazdığımız kodları. Hani özellikle bu sürekli yazdığımız, işte el alışkanlığı olan veya hani tekrar düşmemizi, e, engelleyeceğini düşünüyorum. Çünkü artık çok fazla tekrar düşüyoruz bazı yerlerde, bazı noktalarda. Onu zaten direkt artık bence aşabiliriz. E, veya işte kodu refactor ederken, e, bize yol gösterebilir. Yani tamamen aslında ben, e, artık projelerimizde birazcık daha artık verimliliğe odaklanacağımızı, hani kod yazmaktansa aslında E, kodu nasıl daha güzel yazacağımıza odaklanıp belki birazcık daha yaratıcılığa odaklanacağımız bir kapı açar e, bu yapay zekalar. Ben öyle düşünüyorum. O yüzden çok heyecanlandırdı beni bu e, editör. Sizlerle de paylaşmak istedim. E, umarım ki faydalı olmuştur. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi, e, eğer bu konuda fikriniz, yorumunuz varsa lütfen e, aşağıya yorum atmayı da ihmal etmeyiniz. E, kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi kod yazmalar diliyorum.